Gel bakalım güzel kızım benim. Annesi kızını çok mu seviyormuş? Bir tanem benim. Güzel kızım. Benim güzel kızım acıktı mı? Bak neler var. Toplamış bunlar. Bak tamam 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 bebeğim. Kızım varmış. Gel bakalım. Önlüğümüzü de takalım. Aferin sana.
Ben seni takip etmiyordum. Tesadüfen. Öylesine yani ben senin burada olduğunu bile bilmiyordum.
Gitsen iyi olur Ahmet.
Evet. Tamam gideyim.
Ahmet! Biliyorum seni kırdım. Beni affetmeni isteyemem. Sadece anlamanı istiyorum. Zehra! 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 Kızım. Kızım. Kızım yok. Kızım yok. Kızım yok.
Bana bakın. Ağzınızı sıkı tutacaksınız, tamam mı? Hadi toz olun şimdi.
Evet, devam edin. Deniz kenarında dolaşıyordunuz.
Ben parkta dolaşırken sonra bir ara oturdum. Zehra da yanımdaydı.
Evet.
Bir, bir ara kalktım. Sadece birkaç adım attım. Arabadan uzaklaştım ben.
Bebek arabasından mı?
Evet. Sonra hemen dö- döndüm ama. S- sadece birkaç saniyeydi. Birkaç saniye dön döndüm. A- arabaya baktım. Bo- boştu. Zehra yoktu orada.
Sen niye bırakıyorsun Zehra'yı ya? Ha? Sen niye bırakıyorsun çocuğu tek başına? Niye bırakıyorsun sen? Sen ne biçim annesin sen?
Susun beyefendi.
Ha?
Lütfen beyefendi sakin olur musunuz?
Arabadan ya. Niye uzaklaşıyorsun sen arabadan?
Beyefendi susar mısınız lütfen? Karışmayın. Yalnız mıydınız?
Nasıl?
Yani yanınızda Zehra'nın dışında başka birileri var mıydı? Yani başka birilerini gördünüz mü? Başka birileri var mıydı?
Bir, ka- bir kadın, bir, bir erkek vardı. Benim yan bankımda oturuyorlardı.
Bir kadın, bir erkek. Başka?
Biri daha vardı. Ben sadece Zehra'yı gezdirmek istemiştim. Hava alsın diye. Karşılaşmamız tesadüftü. Tamamen tesadüf.
Berin Hanım. Kim? Söyleyin.
Ahmet.
Soyadı? Soyadı ne?
Taşer.
Ulan sen çocuğu Ahmet'le buluşmaya mı gidiyorsun ha? Utanmıyor musun lan küçük çocuğu kullanmaya? Ha utanmıyor musun küçük çocuğu kullanmaya sen?
Hayır.
Utanmıyor musun sen çocuğu kullanmaya?
Beyefendi burası karakol.
Utanmıyor musun sen?
Söyledim ya.
Susar mısınız?
Tamamen
Ne yapıyorsun sen?
Hakan Bey.
tesadüf. Tamamen tesadüftü.
Ulan önce Ahmet'i gördün, kendini kaybettin, sonra Zehra'yı mı kaybettin ulan?
Hakan inan bana.
Zehra'yı mı kaybettin?
Yemin ederim tesadüftü. Doğruyu söylüyorum, inan bana.
Bana yalan söyleme. Tamam mı? Bana yalan söyleme.
Hakan Bey.
Bak bana yalan söyleme, tamam mı?
İnan bana.
Hakan Bey. Susun dedim size. Burası karakol. Bir daha müdahale ederseniz hakkınızı işlem yapacağım.
Tabii ya. O kaçırdı kızımı. O herif kaçırdı, o adi, adi herif kaçırdı kızımı.
Kimden bahsediyorsunuz?
Ahmet, Ahmet Taşar kaçırdı kızımı. Çünkü o benim karıma aşık, tamam mı? Ve kıskanıyor, kıskandığı için yaptı bunu. Anlıyor musun? Sen yardım ettin ona.
Kimden bahsediyorsunuz?
Değil mi? Yardım ettin ona. İkiniz kumpas kurdunuz bana. Çünkü biz boşanacaktık. Zehra bende kalacaktı. O yüzden yaptılar bunu. İkiniz buna kumpas kurdunuz değil mi? Yalan söyleme bana. Yalan söyleme bana.
Ne diyorsun sen be? Ne söylediğin farkında mısın sen?
Hakan Bey!
Bana yalan söyleme, duyuyor musun? Kızımı sen kaçırdın, tamam mı?
Hakan Bey! Hakan Bey!
Hakan yeter!
Burası karakol! Burası karakol beyler! Çıkın dışarı! Alın şunu memurlar! Memurlar alın bunları dışarı. Ben Hanım siz kalın. Çıkın dışarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.